Evet sevgili dostlar. Bu güzel kızımız doğum yaptı. iki bin yirmi iki sezonu doğum yapan ilk cüce keçimiz bu güzel kızımız. Bebeğine de bir maşallah alalım lütfen. Aşağı yukarı dört gün oldu bu bebek dünyaya geleli. Ve bugün ilk defa annesiyle beraber açık alana, bahçeye çıktı. Bu güzel Beşiktaşlı bebeğimize lütfen bir maşallah alalım. Cüce keçi isteyen tüm dostlar bize özelden ulaşıp bilgi alabilir. Cüce keçi paylaşımımız var. Eğer siz de bahçenizde bu minik güzelliklerin olmasını istiyorsanız bize ulaşın. Bahçenizi renklendirelim. Anne Ceylan beyaz alacalı. Baba, <clears throat> baba üç renk alacalıydı. Siyah, beyaz, kahverengi alacalıydı. Bebeğimiz Beşiktaşlı oldu. Maşallah bebeğimize. Tabii bebeğin en iyi oyun arkadaşı yine annesi.